Da Backrooms. Bakalım neymiş? Yo. Depoya gitmek istemiyorum. Ne deposu lan? Neden böyle bir şey yapıyorum? Mesela geri dönmeye de başlayabilirim. Geri dönmeye başlıyorsun. Oraya öyle yaz abi. Of. Allah'ım sonunda oyun başladı. Yumurta, çağrı, tarih, yükselme, toki, ne? Ne yazıyor oğlum burada? Ha? Açlık var, beyin var. Aga ben ne yapıyorum? Oh, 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 oh! Ne? Lan bu ne? Ananı s- ne? Ne? Ah. Uf. O ne lan? Sen nesin oğlum? Aa, geliyor lan. Lan geliyor lan. Lan lan geliyor lan. Lan geliyor lan. Kaç lan. Allah'ım karşımda yürüyen eşek gördüm. Allah'ım. Yok. Yürüyen Vadim Pro otuz üç. Koş oğlum, koş oğlum. Ko ne bu suratlar ne böyle? Evet. bir iki üç dört tamam. Şifre de bayağı zormuş kanka. Aga ne oluyor? Aga ananı severim. Ne? Ha? Hadi hangisi? Para var mı lan içinde? Bu ne oğlum? Allah'ım. Aa! Lan bu ne lan? Ya kapatamıyorum ya. Ah, aslında berbat bir oyunmuş.